Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arı toplamacı oyunu oynuyorum. Çok eğlenceli bir oyun. Şu an ben yüz kırk dört tane oyun, arı toplamıştım önceden. Arkadaşlar önemli olan beyaz arıyı bulmak. Ar- arkadaşlar beyaz arı çünkü çok fazla veriyor. Ama böyle farklı pembe renk arılar falan da var. Ama daha çok yeşil ve mavi var. Yeşil bir tane veriyor, mavi de iki tane veriyor. Arkadaşlar arı kovanı. Arı kovanı. Anlamıyorum ama oraya yetişemeyiz biz. Oradan geliyorlar arılar herhalde. O yüzden bu alanlarda biraz arayalım. Şurada arı var arkadaşlar. İnşallah yeşil arı değil, beyaz arı olsun ama yeşil arıymış. Yeşil ay kaçıyor. Arkadaşlar bir tane aldım. yüz kırk beş aldım. Ha şu karşıda bir tane var. Arkadaşlar yüzemiyoruz. Bir adam var arkadaşlar burada. Mavi arı gördüm. Yüzüyoruz. Mavi arı mı yeşil arı mı? Bakalım. Baş. İkisi de yeşilmiş. Sıfır T L'm var arkadaşlar bu oyunda. <laughs> Şunu alıyorum. Biz kuzenimle beraber oynuyorduk bu oyunu. Senaryo yani. Senaryo video çekmiştim. O senaryo çektiğim videoları izlemeyi unutmayın tabii ki arkadaşlar. Şimdi o arı nereye gitti? Arkadaşlar arı kaçıyor, kaçıyor, kaçma. Arkadaşlar benim evim yok bu arada. Hmm, geliyorum. Neyse. Burada ağacımız var. Gördük. Burada küçücük daha fidanda bir ağacımız. Burada da kocaman bir ağacımız var. Arkadaşlar böyle yapınca bakın otlar <laughs> gözüküyor. Bir arı bulamadık. Bari farklı renkte arılar bulalım ya. Oo. Sesini duyuyor musun? Ah arı. Mavi arı iki tane gelecek. Alamadım. Alamıyorum. <laughs> Aldım. Köprüden karşıda. Ah kırmızı arı, kırmızı. İnşallah bir almaz. Kırmızı arı, kırmızı. Bir insan var orada. Ben mi yanlış görüyorum? Yokmuş. Kırmızı arıyı ben alacağım. Aa, bak arkadaşlar. Dediğim böyle. Orada bir tane daha arı var. İlk baş kırmızıyı alacağım ben. En yakınında kırmızı var. Uf bayağı verdi. elli üç tane arımız aldı. Şunu alayım.
<laughs> Arkadaşlar yine ekranı bir yere videomda ekranı büyütmüştüm. Yine yanlışlıkla büyüttüm az önce. <laughs> Üç kere basınca büyüyor ekran arkadaşlar. Üç kere hadi. Ha, yine yaptım. Şimdi ara, arı kovalamak için bir tane daha arı bulmam lazım. Bir tane derken yani bir sürü daha arı bulmam lazım. Bu buraya giremiyoruz. Bu başkasının evi. Aa, bu nasıl bir arı? Mavi arı bulduk yine. İki tane yine arı, arı geldi. Ama önemli... Aa arkadaşlar görmemişim. Of ya, beni vurdu. Göreceksiniz siz. Ben de sizi vurarım. Bu arkadaşlar beni bana bakın. <laughs> Yine bitti. Hoppa. Bu ne arkadaşlar? Aa, bu ev olabiliyor. Sen ev alıyor. Aa, ya vurma artık beni arkadaşlar ya. Şimdi onu vurmam lazım. Elimde bıçak. Neredesin sen be? Nereye gittin? Nereye gitti bu ya? Ay neyse, arı buldum. Arıyı kesmeyeyim. <laughs> hmm, ay, yanlış bir yere bastım. Arkadaşlar bu kart ne işe yarıyor biliyor musunuz? Ben bilmiyorum kartın. Arkadaşlar. Arkadaşlar beyaz arı bulmam için bana enerjilerinizi gönderin ya. Beyaz arı, beyaz arı. Beyaz arı neden acaba en fazla veriyor? Arkadaşlar tamamen pes pembe de var. Tamamen de gözleri falan değil, kanatları falan değil ama vücudun her yeri pes pembe. Ee, yine fidanda bir ağaç. Fid ağacı toplayabiliyor muyum? Toplayamıyormuşum. <laughs> Belki ağaçtan arı çıkar. <laughs> Arkadaşlar şimdi karşıdaki yere gidelim. Oradakileri topluyorlar. Biz de toplayalım. Ee, bakın mavi arı mı var orada arkadaşlar? Keşke oraya yakınlaştırabilsem. Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Bence ben yanlış görüyorum. Çünkü orada bir arı falan yokmuş. Ha, arkadaşlar şimdi market var arkadaşlar. Bu ne? Ay. Ah, eve geldik. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlarım ya. Bulamadık. Geciktik, yanlışlıkla eve bastım. İki tane var. Bir tane verdi tane mavi ara.
Hmm, arkadaşlar şu an ah arı ama yine yeşil arı ya ve beyaz arı bulamadık. Şans getirin bana, şans. O karşıda bir arı var. Beyaz arı mı? Yeşil arı. Ay gelmiyor. Yeşil arı değil mi arkadaşlar? Bakmıyorum. Dayanamıyorum. Ay, yine mi yeşil arı ya? Yeter artık, yeşil arıdan bıktım bıktım usandım. <laughs> Topladık. Gelmedi mi? Gelmişti ama ben görmemişim. Arkadaşlar dağa çıkmayı deneyelim mi? Dağ demişim, ağaca. Of arkadaşlar. Ağaca bakın. Ağaca çıkıyorum. Ağaçta arı var mıdır acaba? Ağaca çıktım, ağaca ağaca. Arkadaşlar ağaca çıktım. Ah. Göremiyorum. Aa! Arkadaşlar düşüyorduk. Ah. Burası neresi? Ağaçmış. Ay düştüm ya. Aha, aha. Arkadaşlar bakın nereye geldim. Merhabalar, merhabalar. Kovanı. Next. <gasps> Arı alabiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar bin tane arı verirsek bunu alıyoruz. Arkadaşlar. <gasps> beş yüz tane ama benim o kadar param yok. Bu on tane. Bu kaç tane? Bu yirmi beş. Arkadaşlar galiba bunu alacağım. Yani bu da on T L ama maviyi almak istiyorum. Alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar almadım mı? Ama arkadaşlar nasıl alamam? Hayır. Kadar para verdim. Ha. Kart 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 ister misin? Üf arkadaşlar ya, kart da istemiyor. Heh. Buradan alıyoruz. Arkadaşlar. Bakın arkamda bir arı geziniyor. Aa, yakalayacak beni. Oraya vuramıyoruz, vuramıyoruz. Ne vuralım ki sana? Pembe arı dediğim pembe arı. Pembe arı dedim, pembe arı garip. Neyse. Pembe arı buldum arkadaşlar. Bakın dedim pembe arı bu. Saldır ona. <laughs> Aa kaçma. Uf, o da hiç saldırmıyor ya yardım. Aa üç tane verdi bak pembe arı. Arkadaşlar. Hmm. Kuzenim bu arıyı benim arkamda gelen arıyı görünce şaşıracak.
Her gün oynuyoruz. Bir, bir kere oynamaya başladık. Bir tane kız bizi durmadan bıçakla öldürüyordu. Sonra biz de onu öldürmeye çalışıyorduk ama olmuyordu arkadaşlar. Orada bir şey mi gördüm ben? Orada arı mı gördüm? Ah, kırmızı arı, kırmızı. Allah Allah. Sonunda değil o arı. Kırmızı arı var çünkü burada. Kırmızı arı kaç tane veriyor? Dört tane veriyormuş. Neyse şimdi oraya alabiliriz. Bakalım. Arkadaşlar benim arım çok değişik. Bakın. Diken yok. <laughs> Neyse. Kimse saldırmıyor benim arım. Benim arım akıllı. Ondan sonra bakalım. Bunlar yine var mı? Burada da yok. Hey, akıllı herhalde hepsi. Burada, bunda. Hadi hadi. Araya böyle vurabiliyorum. Oo. Aa, kırmızı arı. Ay, artık kırmızı arı bulmaktan bıktım ya. Yoksa kırmızı arı değil mi? Kırmızı arı kesinlikle. Karşıda bir tane daha mı kırmızı arı var? Arkadaşlar. Ha, tamam, bu sefer kırmızı arı. Beyaz arı! Beyaz arı! <laughs> Arkadaşlar yüz doksan bir tane yaptım. Beyaz arı buldum. Bana şans getirdiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beyaz arı buldum şu an. Mavi arı. Direkt mavi arıya gidecektim aslında ama beyaz arı çıktı, çok mutluyum. Arkasından çıkan şeyler ne diyorum? Bu beyaz arı mı? Değilmiş. Öf, bir yeşil arıymış. Beyaz arı mı dedim, yeşil arı çıktı. Şunu da alalım. Karşıda. Da yeşil arı değil mi? Ay karşıda bir sürü daha var. Arkadaşlar gide gide bir sürü arı buluyoruz. Beyaz arı bulduğuma inanamıyorum. yüz doksan beş oldu arkadaşlar. iki yüz olmama az kaldı. Pembe gel benimle. Kaçma pembe lütfen. Ama kanatları bembeyaz ama. Tamam, yüz doksan dokuz arkadaşlar, bir tane daha yaparsam iki yüz olur. Şu arayı hemen almam lazım. İki tane veriyor. Arkadaşlar iki yüz bir olacak herhalde. iki yüz bir lirayla kazandık. Arkadaşlar iki yüz bir lira yaptık sizinle bugün. Ben çok acayip eğlendim. Arı kovaladık. İnsanları dövdük. <laughs> Demeyeyim, öyle demeyeyim ama. Yani böyle geçti arkadaşlar. Çok güzeldi bence oyun. Kendime arı aldım. Mavi arı aldım. Ve bu arada arkadaşlar size söylemem gerekirse abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.